Duygusal zeka, kısaltması, E Q. Duygusal zeka nedir? Duygusal zeka, bir kişinin kendi duygularını ve başkalarının duygularını tanıma, anlama, yönetme ve yönlendirme becerisidir. Bu kavram, ilk kez bin dokuz yüz doksan yılında psikologlar Peter Salovey ve John Mayer tarafından ortaya atıldı, ama asıl popülerleşmesi Daniel Goleman'ın bin dokuz yüz doksan beşte yazdığı Emotional Intelligence kitabıyla oldu. Önce basit tanım, duygusal zeka, beynin, trafik polisi gibi çalışmasıdır. Hangi duygunun nereden geldiğini fark eder. Bu duygunun bizi nereye götüreceğini tahmin eder. Gerektiğinde frene basar veya yön değiştirir. Duygusal zekanın beş temel bileşeni, Goleman modeli, bir. Öz farkındalık. Bu, kişinin kendi duygularını gerçek zamanlı fark etmesi ve bunların davranışlarını nasıl etkilediğini anlamasıdır. İkinci öz yönetim, duyguların seni sürüklemesine izin vermemek. Analojisi, arabanın gazına basan sen olsan bile, frenin ve direksiyonun da olduğunu unutmamak. Sinirliyken hemen bir e-posta atmamak, tartışmada sesini yükseltmemek gibi. Üçüncü, motivasyon dış ödüllerden bağımsız olarak, içsel hedeflere odaklanabilme yetisi. Analojisi, kendi kendine yanan bir, iç motivasyon motoru gibi düşünebiliriz. Zorluklara rağmen yılmadan çalışmaya devam edebilmek. Dördüncü, empati başka insanların duygularını anlama ve onlara göre davranma yeteneği. Analojisi, diğer insanların duygularını, vücut ısısı gibi hissedebilmek. Bir arkadaşının stresli olduğunu sadece sözlerinden değil, beden dilinden de anlayabilmek. Beşinci, sosyal beceriler insanlarla etkili iletişim kurma, ilişki yönetme, ikna edebilme, çatışmaları çözme becerisi. Analojisi, sosyal ilişkilerde, navigasyon cihazı gibi davranmak. İş yerinde ekip çalışmasını yürütmek, krizleri sakinlikle çözmek gibi. Duygusal zekanın önemi. birinci. İş hayatında başarı. Araştırmalar gösteriyor ki yüksek E Q, yüksek I Q'dan daha fazla iş başarısı getirebilir. Liderlik, takım çalışması, müşteri ilişkileri gibi alanlarda kritik rol oynar. İkinci, ilişkilerde sağlık. Hem romantik hem arkadaşlık ilişkilerinde empati, duyguları ifade etme ve anlama çok önemlidir. E Q'su yüksek bireyler çatışmaları daha kolay çözer.
Üçüncü, zihinsel ve fiziksel sağlık. Duygularını yönetemeyen biri sürekli stres altında kalır. Kronik stres de bağışıklık sistemini çökertebilir, kalp damar sorunlarına yol açabilir. Dördüncü, karar verme. İnsanlar tamamen rasyonel varlıklar değildir. Duygular kararları doğrudan etkiler. E Q, karar verirken duyguların etkisini dengelemeyi sağlar. E Q mu, yoksa I Q mu, hangisi daha önemli? I Q, zeka katsayısı, problem çözme, analiz etme ve bilgi işleme becerisidir. E Q ise insanlarla ve kendi iç dünyanla uyum içinde yaşama becerisidir. Uzun vadede kim daha akıllı sorusundan çok, kim daha iyi geçiniyor, stresle başa çıkıyor ve doğru kararlar alıyor sorusu önem kazanır. Bu yüzden E Q yani duygusal zeka her zaman en önemli zeka türüdür.